Eray, en son nasıl öldüğümüzü hatırlıyor musun?
Hatırlamam mı be? Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Ve yanımda Berke var.
Ben varım.
Abi Iron Chestplate aldım.
Chest'teki her şeyi ben aldım. Gel gel bizim yere.
Aynen.
Yoksa ikili double chest'e mi gidelim?
Ya buraya gidelim ya. Buradan taş kılıç falan çıkıyor.
O double chest'ten de çıktı. Allah!
Zıpladım.
Adam geliyor arkandan. Gelemedim ha. Abi ben de düşürdüm.
Bekleyeyim mi sizi yoksa gideyim mi?
Git sen. Sizi derken
Adamla seni. Adamı aşağı atacaktım da.
adamı niye bekliyorsun?
Aşağı atmak için.
Abi 100 FPS.
Sende chestplate var mı?
Yok.
Ben 80 oluyorum şu an.
Bende iron ayakkabı bir de pantolon var. Bir de altın ayakkabı var.
Ben de Iron ayakkabı var. Bir de Iron chestplate var.
Aha balta buldum. Gel sana altın ayakkabı vereceğim.
Bir dakika, şu mekan nerede ya burada?
Sende var mıydı altın ayakkabı?
Iron var bende. Aa, taş kılıç iron.
Herhalde taş kılıcı bana verirsin artık.
Hayır, tahta kılıcı vereceğim.
Niye lan iron kılıç yapmayacaksın mı?
Hayır.
Niye?
Iron var dedim sadece. Bir tane var.
Iron var dedin sonra iron demedim mi chest'te?
Hayır, iron botum var dedim.
Iron bu. He.
Neredesin sen?
Aa taş kılıç.
Neredesin?
Şeydeyim. Damın altındaki chest'te.
Damın altındaki chest.
Damın altındaki chest. E işte sondan ikinci.
Ha, gördüm gördüm.
Damın altındaki chest ya abi.
Abi.
Oo abimiz. Bana da ver lan. Abimiz aşağı kata
Adam geliyor.
gelsin abi ya. Koru beni. Allah bismillah ya Allah ya. Lan ben öldüreceğim. Benim puanım yok.
Oh. Ha, puanın yok. Lan İsa.
Lan senin daha fazla var.
Kaç lan kaç.
Ya Allah! Ya Allah belanı versin.
O öldüm.
Niye açtın?
Hiç. O ölüyorum lan.
Geber. Ölmem için yaptın lan değil mi?
Hayır oğlum, zaten lan buraya kadar gelemiyor. Bak buraya kadar.
Ben gelemiyor.
Buraya gelemiyor lan. Kapı var çünkü.
Olsun ama kapattın sonuçta. İçerideydim. Ben son anda öyle gelmeseydim yanıyordum.
Yanmazdım be ya.
Kapıyı kapattı ya.
Niye yaptın öyle bir şey?
Öleceğim lan ben. Hiç can sıkıntısından.
Sonunda seni öldürmezsem var ya deathmatch'e kalınca. Kalırsak. Bence kalacağız. Adamlar var.
Nerede?
Kapışıyorlar.
Ha gördüm. Bence kapışmıyorlar ama.
Selam pampalar.
Aa ölüyorum.
Kaç kaç kaç.
Aa! Öldüm. Bir kalp.
Ben öldürüyorum adamı.
Bir kalbim var. İki kalbim gerçi. 2,5.
Abi bütün adam, Allah yandım. Kaç kaç.
Geliyorlar. Oha kaç kişiler abi.
Adamlar kaç kişi ya?
Aa ok atıyor.
Keşke gelmeseymişiz var ya.
Aynen ya. Bak gel şuradan sola dön. Eğil. Geldi kaç.
Gelmemişti.
Geldi geldi.
Kaç.
Geliyor mu?
Yanda yanda.
Oo!
Oha!
Aa ölüyorum. Oh! Öldüm.
Aa!
Al işte ya. Herkes nasıl başardım? Gebertirsin pampa. Ya.
Ya!
<laughs> Koyayım mı videoyu?
Ne?
Video koyayım mı?
Fiyat olarak koyuyoruz.
Tamam film koyarım ben bunu.
35.